Sen nerede bunlar? Koy. Kahve içik. Kolay gelsin. Bir tane flat white alabilir miyim güne sıcak? Aynen sıcak. Musa Bey hoş geldin. Nasılsın? Ne var ne yok?
Sağ ol abi, sen nasılsın?
Bayrağı gördüm de seni göremedim orada. Ne yapıyorsun?
Yeni geldim daha.
İyi, hoş geldin. Hoş geldin.
Takipteyim. Müziği de, kediyi de.
<laughs> Eyvallah. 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 Hadi görüşürüz. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Olmadı. Bir tane eksik.
Caminin altına gidip geliyormuşuz.
Niye?
Kaptanları Burak oraya çağırıyor. Hasan diyor ki bütün oyuncular burada, ben brief vereceğim diyor. Gidip gelelim.
Evet gidiyoruz. Hadi.
Gel sen de birini bırak burada gel.
Çay kahve değişiyor.
Ha? Tamam. Evet.
Onlar abi.
Evet.
Karargahımız burası. Karargahlara zaten dokunamıyor.
Tamam.
Şurada olacak abi. Tepeye yerleştireceğim havanları. Şuradan güzel dövsün diye.
Hoppa.
Gördün mü sen havanları?
Görmedim. Bakayım, hiç görmedim ki. Heh. Harbi havan amına koyayım. Çok güzel ya. <laughs> Havancı.
Aynen VIP'miz o abi. Neyse en azından güneşinde olmayacağım.
Oğlum bu adam çok beyaz tenli ya. Ha, neyse güneş yok.
Evet. <laughs>
Burak biz yukarı çıktık. O yukarı falan bunlar siksen çıkamaz ha. İkili MG'yi daha
Dedim ben size.
Abi oralara evet.
koyarsak siksen çıkamaz.
Dedim ben size abi.
Yani eksiğin bir sıkıntısı yok.
Abi briefingi yapıp geliyoruz. Karavanın orada takılabilirsin. Senin tim gelecek. Yol var ya zaten.
Ne oldu abi orada?
Şey Ares. Ares'le de açın bakalım.
Abi ben Ares indirmedim.
Bu ne biçim takım?
İndirin dedi. Ne var ki Ares'te? Abi haritadan yerim.
İyi, sen nasılsın?
İyi abi, nasıl?
Ha, ya sorma.
Ayırdılar bizi be.
Çok istedim ben de. Halim kaptan nerede?
Halim abi hemen burada aşağıda abi.
Tamam geliyorum. Bir sis bombaları var, onları alıp geleyim.
Tamam abi ben.
Görüşürüz, selam söyle. O kadar yol gitmeyeceğiz. Burası yakın. Bolu'daki gibi değil.
Aynen abi, çok uzak değil.
Evet. Evet. Eray.
Değil mi abi?
Ha, aynı.
Seninki bu tarafta.
Megadeth'e gideceğim mi?
İstediğin yere kayabiliyorsun. Şu tarafa, bu tarafa istediğin yere. Ben yatıyorum ya.
Sen kilo aldın lan. Oğlum yakışıyor mu ya?
Çok kötü oldu.
Murat ne haber? Ne var ne?
Eyvallah abi, sen de iyisin.
Öpeyim. Merhaba. Hüseyin. Merhaba.
Aha ama biz bazen Kürt diyoruz.
Hayda.
Ne diyorsunuz? İyi misiniz?
Ya, Biz de sizdeniz.
Çok şükür şerefimiz yok da.
Ha kaptan.
Konuşmadan dediler ama sana bir selam vermeden geçmek istemedim.
Ben baktım demin yoktun orada. Nasılsın?
Nasılsın abi?
Keyfin nasıl?
Çok iyiyim. Bugün harbiden <laughs> sağlığım yerinde böyle şeyim.
<laughs> Ya Allah iyilik versin abi.
İyi.
Önce sağlık.
Sen ne yapıyorsun? İyisin.
İyi ne yapayım, geldik işte.
Ha biz de.
Aynen eğlenmeye.
Aynen.
İyi.
Buradasınız zaten akşam.
Ha.
Tamam.
Gelirim sizin yanınıza.
Tamam. Haberleşiriz.
Emre'yi gördüm çünkü. Hadi görüşürüz.
Tamam.
Hadi eyvallah. Haydi. Haydi.
Abim görüşürüz.
Ne yapıyorsun? Hadi bakalım.
Geliyorum.
Nereye götürüyorsun onu?
Şuraya kenara koyacağım.
Ha okey.
Olmaz.
Görüşürüz.
Aha helikopter inecek.
He he. Oh. Metalden bükmüşler onu ya. Biz kendi aramızda nasıl konuşacağız?
Şey işte. Şu kod
Karargah telsizi var. Biz direkt karargahtan mı şey yapacağız?
16'ya 18.
16-18 mi?
He.
Biz
Anahtarını ver hele. Şeyin caminin anahtarını ver kardeş.
Ya yüklendi mi açılıyor, biz baktık.
Valla.
He.
Bak girerim. Girerim bak gireceğim. Benim ahım var. Andaç nerede? Andaç!
Andaç orada işte.
Nerede?
Caminin tepesine çıktı.
Paso koy koy ya.
Bir yerde almanız lazım artık. Bayrağı almanız lazım.
merak ettim. Aydın abi hiç affetmedi zaten.
Oğlum o nasıl poz lan? Hayır, şeyi yapsana bir. Sarıl bir sarıl. Sarıl. Sarıl sarıl. Ha pardon. Oğlum adamın biz saldırıyor mu savunuyor muyuz diyor ya. Allah seni kahretsin ya.
Çaktırma. Ya oğlum ya. Yine iyi.
5. Taburuk kaptanı.
Şuna hoş geldin. Nasılsın? Ne var ne yok?
Teşekkür ederim. Yüreğine sağlık.
Hüseyin abi.
Adını gördüm, sevindim. Görüşürüz abi. Neredesiniz hadi? Şu yolun kenarına şey yapalım. İdo ne yapıyorsun?
Ya İdiş ne yapıyorsun ya?
Birinci tabur devam edecek değil mi?
Yok lan, önüm açık.
Biz devam edeceğiz.